Sensiz de düşermiş takvimden günler. Zorlasan dayanmaz adını diller. Gideri sanma ki bu gönül özler. Unut diyor dünya, unuttum işte. Günaydın. Bu tür şarkıların devamını dinlemek istiyorsan şu an ters gördüğün Muhabbet Abi yazısı YouTube'da. Kanalıma gelip beni ziyaret edip izleyip bana destek olabilirsin. Allah'a emanet ol. Gününün güzel geçme dileğiyle. Hoşça kal.